Merhaba kıymetli izleyicilerim. Daha önceki tanışma bölümümüzde bahsettiğim gibi bugün de bir diğer önemli mineralimiz magnezyum hakkında sizlerle fikir alışverişinde bulunacağım. Bir eczacı gözüyle magnezyumu sizler için değerlendireceğim. Bundan altı yedi yıl önce bir yazı, makale okuduğumda Doktor Caroline Dean adında bir araştırmacının beş yüz yetmiş beş sayfa toplamında Magnezyum Miracle diye, yani magnezyum mucizesi isminde bir kitap yazdığını gördüm. Bu benim için çok şaşırtıcı bir durumdu. Çünkü bizim magnezyum üzerinde çok eğilmediğimiz, düşünmediğimiz bir mineral için beş yüz yetmiş beş sayfa ne yazılabilirdi? Bunun kısmi parçalarına ulaştım ama tabii orijinal çevirisi bizde olmadığı için belki ileride olur, belki biz yaparız. Bu makaleleri diğer yayınlardan takip ettim ve magnezyumun ne kadar önemli bir mineral olduğunun notlarını ta o zamandan almaya başlamıştım. Magnezyum isminin nereden geldiğini kısaca söyleyeyim. Magnezya adı verilen bir eski Yunan şehrinin yakınında ilk bulunduğu için buradan isim almış bir mineraldir. Önemi nereden geliyor? Önemi üç yüz ila söylendiğine göre yedi yüz sekiz yüz enzimatik reaksiyonda vücudumuzda rol almaktadır. Yani buradaki rolü magnezyum olmazsa bu işlem olmamaktadır. Dolayısıyla bu işlem olmadığı zaman da bizim diyabet olarak nitelendirdiğimiz, artrit dediğimiz ya da işte kas ağrısı, eklem rahatsızlıkları ya da işte migren atakları, panik ataklar gibi konularda ya da damar sertliği, magnezyumun eksikliğinin yol açtığı yüzlerce çalışma var. Dolayısıyla o enzimatik reaksiyon olmadığında hastalığa yol açan aktiviteler de başlamış oluyor. Yani bizim bu mineralin farkında olmamız ve bunu tabii ki doktor ve eczacı kontrolünde olmak kaydıyla düzenli aralıklarla her gün ya besinlerle almamız ya da besinlerle aldığımız yetmiyorsa desteklerle bunu tamamlamamız gerekmektedir. Kronik hastalığı olanlar, kanser hastalığı olanlar, kemoterapi görenler ya da sürekli ilaç kullanan mutlaka hastalarımızdan dinleyenler olabilir. Bunların magnezyum desteği kullanmadan önce doktoruyla konuşması, eczacısının fikrini alması gerekmektedir. Çünkü magnezyum, onun yayınını da size vereceğim, kırk altıdan fazla ilaç etken maddesiyle de etkileşime girebilmektedir. Şimdi bu parantezi kapattıktan sonra, uyarımı da yaptıktan sonra diğer magnezyumun önemini arz eden bir noktaya geleceğim. Bu da magnezyumun alınması sırasında dikkat edeceğimiz noktalar olarak söylemek istiyorum. Çeşitli formlarda magnezyumlar üretilmektedir. Bu formlar şelasyon ya da tuzlama dediğimiz formülasyonların neticesinde vücudumuz tarafından emilimi olan, emilimi artırılan noktalardır. Bunlar için çeşitli magnezyum tuzları formüle edilmiştir. Bunlar arasında magnezyum oksit var, magnezyum sitrat var, Magnezyum bisglisinat var, magnezyum malat var, taurat var. Ama bunların her birinin de bizim için ayrı bir önemi var. İşte eczacı size bu farkı doğru olarak aktaracak tek meslektir. Eczacılık eğitiminde biz böyle mikro düzeyde bilgilerle donanıyoruz ve bunu zaten bunun formülasyonunda eczacılar rol aldığı gibi satış bölümünde de tabii ki bunların neye yaradığını en iyi bilen meslek grubu olarak sizlere de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Siz de bilinçlendikten sonra bir takım eksikliklerinizi sağlık danışanlarınızla paylaşarak daha bilinçli şekilde ürünlere ulaşacaksınız. Örnek vermek gerekirse mesela magnezyum oksit dedik. Magnezyum oksit bir magnezyum tuzu ama emilimi çok düşük, ucuz olarak bulunuyor. Yani şöyle söyleyeyim, yüzde dört. Doktorunuz size üç yüz miligram magnezyum önerdiği zaman siz de kutuda üç yüz miligram yazan ve içeriğinde de magnezyum oksit üç yüz miligram yazan bir ürün aldığınız zaman siz bu ürünün sadece on iki miligramını aslında alabiliyorsunuz. Diğeri alınamıyor. Bağırsaklar tarafından geri atılıyor. Bu yüzden magnezyum oksitin bağırsak yumuşatıcı, laksatif etkisi çok fazladır. Bu amaçla belki kullanılabilir ama sizin magnezyum ihtiyacınızı asla gidermez. Bunun için formülasyonlar geliştirilmiştir. Örneğin magnezyum sitrat olarak yapılmıştır. Emilim yüzde otuz kırklara çıkmıştır. Magnezyum sitrat da kaslar üzerinde etkisi daha ağırlıklıdır. Kan beyin bariyerini geçmesi zordur. O yüzden beyinsel aktivitelerde başka şeyler kullanılmaktadır. Burada da magnezyum glisinat öne çıkmaktadır. Yine magnezyum taurat da kan beyin bariyerini geçtiği için beyin aktivitelerinde faydalı olmaktadır. Tercih olarak uyku bozuklukları, anksiyete gibi durumlarda örneğin magnezyum taurat ya da magnezyum glisinat gibi durumları, hatta bisglisinat da olabilir, tercih etmek lazım. Şimdi sizin ihtiyacınız bu yöndeyse bu doğru etken maddeyi, ürünü size eczacınız önerecektir. Eğer adelelerde bir sıkıntınız varsa, kramplarınız fazlaysa ya da eklem ağrılarında bir sorunuz varsa, spor sonrası ağrılarında ihtiyaç duyuyorsanız o zaman magnezyum sitrat formu sizin için daha iyi olacaktır. Bu nedenle yani her kutu içinde, her magnezyum yazan içinde aynı ürün yoktur. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Zaten bizim eczacı olarak size aydınlatmamız gereken nokta budur. İkinci olarak da magnezyumun bu tuzlarının etki ettiği yerleri söyledikten sonra bu mesela bazı ilaçlarla etkileşimlerini de size anlatmak istiyorum. Statinlerle, yani kolesterol düşürücü ilaçlarla aynı kullanılmamalı. Bu bunların etkisini azaltmaktadır. Spor sonrası ağrılarda kan değerlerinin incelenip magnezyum desteğine ihtiyaç olup olmadığı belirlendiği zaman da yine magnezyum destekleri kullanılabilir. Buradan diğer bir noktaya geleceğim. Bu magnezyum kalsiyum etkileşmesi de çok önemli bir parantez açmam gereken nokta. Çünkü burada da biz eczacıların yine bildiği ve sizlerin de aydınlanması gereken, diğer sağlık profesyonellerin de belki dikkatinden kaçtıysa bir onlar için bir hatırlatma olabilir. Kalsiyum ve magnezyum aynı büyüklükte moleküller olduğundan makro düzeydedirler ve hücre geçişlerinde birkaç madde birden geçemezler. Ya kalsiyum geçer ya magnezyum geçer. Yani birbirlerinin emilimini etkilemektedirler. Bu yüzden bunların formülasyonunda kalsiyumla magnezyumun aslında aynı anda alınmasını ben bir eczacı olarak doğru görmüyorum. Magnezyum alınacaksa ve onu alımını, emilimini etkileyen B altı vitamini örneğin eklenebilir ya da başka unsurlar eklenebilir ama bu kalsiyum olmamalı. Bu formülasyonun ben tekrar düşünülmesi gerektiği kanaatindeyim. E, nasıl olmalı? Kalsiyumla magnezyum alımları arasında en aşağı iki üç saat aralar olmalı. Çünkü birbirlerinin geçişlerini etkilememeleri gerekmektedir. Buradan kalsiyumdan başka magnezyumun diğer unsurlarını emilimini etkileyen faktörlere gelirsek D vitamininin D üç formunun magnezyumun emiliminde çok iyi anlamda rol aldığını, sinerjik etki yaptığını söyleyebilirim. Aynı zamanda K iki vitamini de magnezyumlu D vitaminli formülasyonlarda olursa bunların emilimini artırmaktadır. Şimdi bir de magnezyumun üretim teknolojileri açısından önemini anlatmam lazım. Çünkü her gördüğümüz magnezyum hem form olarak bizim için önemli hem de üretim teknolojisi açısından bizim için önemli. Üretim teknolojilerini ele alırsak şimdi günümüzde licap teknolojisiyle üretilmiş ürünler var. Bunun yanında burada kapsüllerin adeta mühürlenerek havayla dışarıyla temas kesilmiş olur ve başka katkı maddeler olmadan siz sadece magnezyuma ulaşırsınız. Ayrıca lipozomal teknoloji de kullanılabilir. Bunda da fosfolipid yapıda bir sıvıyla etken madde vücudumuza alınmakta ve hücrelere ulaşımı ve absorpsiyonu yani emilimi yüzde doksan doksan beş oranında değerlere ulaşmaktadır. Yine aynı şekilde iyonik magnezyum dediğimiz bir grup üretim şekli var. Bu da yine saflaştırılmış hale getirilmiş ve vücut tarafından emilimi artırılmış bir üretim teknolojisidir. Bu tip konuları biz eczacılar yeni gelişmeleri takip ederek bilgi dağarcığımıza alıyoruz. Hem bu ürünleri daha çok bulundurmaya çalışıyoruz hem de sizlere daha iyi faydalı olması için aydınlatma anlamında bu bilgileri size veriyoruz. Tabii burada bir teknolojiler geliştikçe üretim maliyetleri açısından da biraz fiyat farklılıkları olabilir ama ucuz iyi olacak anlamında değildir. Mutlaka uygun bir fiyata zaman içinde geleceklerdir. Ama yine de emiliminin ve son ürün teknolojilerinin tercih edilmesinden yana ben fikrimi beyan etmek istiyorum. Eczacılar olarak doğru bilgileri sizlerle Paylaştıkça ve sizlerin de bu yönde eğilimleriniz oldukça bunların, bu ürünlerin tüketimi artacak. Tüketimi arttıkça dolayısıyla üretim artacaktır ve bu alana yatırımcı ilaç sanayicilerin ilgisi artacaktır. Dolayısıyla rekabetçi ortamlar oluşacak. Üretimi arttığı için de fiyatları biraz daha uygun hale gelecektir. Onun için bizim görevimiz size doğru bilgiyi aktarmak, sizin bu ürünlerle fayda sağlamanız ve ondan sonraki koşulların zaten kendiliğinden ortaya çıkması bizim için en önemli konudur. Böyle tabii söylediklerimizden eksik kalan kısımlar olabiliyor. Mesela magnezyumun bir de klorür formu var. Magnezyum klorür şeklinde. Burada klorür formunu alındığı zaman mide asiditesini yükseltir. Bu da tabii çok tercih edilmez gibi görülmekle birlikte mide asiditesi arttığı zaman hazmı kolaylaştırıcı bir nokta da çıkmaktadır. Bazı tabii ki doktorlarımızın alanıdır. Onların tavsiyelerine uyulacaktır. Bir hazımsızlık şikayetli olan kişilerde onunla doktor tavsiyesinde olmak kaydıyla çeşitli preparatların takviyesinin yanında magnezyum klorür formunun da düşünülmesi okuduğum yazılar arasında yazmaktadır. Çünkü klorür formu magnezyumdan ayrıldığında asiditesi midenin artmaktadır. Yine aynı şekilde bir teknolojide de saf magnezyum olarak verilen bir form da vardır. Bu da diğer formlar gibi günümüz içinde tercih edilebilir. Efendim bugün magnezyum konusunu sizlerle etraflıca ve eczacı gözüyle, yani bizim açımızdan önemli olan kısımlarını size aktarmaya çalıştım. İleriki zamanlarda başka mineraller, başka vitaminler, başka konularla mutlaka beraber olacağız. Sizin sorularınız bizi yönlendirecektir. Her zaman için bilgi ışığı altında beraber iletişim halinde kalalım. Bu şekilde ilerlersek daha birbirimiz için faydalı olacaktır. Bugün için de bu kadar. Kalın sağlıcakla efendim. Düzenli sağlık kontrolünüzü yaptırın. Erken teşhis sayesinde hastalıklarınızın tedavisini kolaylaştırabilirsiniz. Yaşınıza uygun ideal kilonuzu, beslenme şeklinizi ve fiziksel aktivitenizi ilgili uzmanlarla belirleyin ve yaşam stilinizi oluşturun. Sigara içmeyin, içilen ortamda bulunmayın. Güneş ışınlarının zararlı etkilerine ve radyasyona çok fazla maruz kalmayın. Rafine şeker, zararlı yağ ve işlenmiş gıdalardan uzak durun. Meyveleri kendi halinde posalı tüketin. Bu sayede insülin salınımı istenilen düzeyde olacaktır. Meyveler direkt yemeğin üzerine yenmemeli. bir iki saat sonra alınmalıdır.
Uyku düzeni ve kalitesine dikkat edin. Çünkü melatonin derin uyku sırasında üretilir ve en iyi antioksidanlardandır. Ayrıca derin uykuda vücudumuzun ürettiği leptin de yağ yakımına, kilo vermemize yardımcı olur. Gündelik yaşamın stresinden uzak durmaya çalışın, kendinize vakit ayırın ve hobi edinin. Günlük su tüketimini bir buçuk iki litre düzeyinde tutun. Bağışıklığınızı güçlendirin, vücudunuz hastalıklara karşı daha iyi savaşsın, direncinizi artırın.